Kısaca yeni yönetimle ilgili düşüncelerinizi, hedeflerinizi alabilir miyiz?
Yeni yönetimler, yeni yönetimimiz yeni isimlerle pekiştirildi. Daha güçlendiğine inanıyorum bu manada. Yeni yönetimimizin ilimize, ülkemize hayırlı olmasını önce temenni ediyorum.
İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde Kırklareli'nde Belde Belediye AK Partili belediye başkanlarının katıldıkları sizin önderliğinizde bir toplantıya katıldınız.
Evet.
Yerel Yönetimler Başkanı olarak.
Evet.
Toplantıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Toplantı büyük bir katılımla yapıldı. Çok da keyifli, güzel bir toplantı oldu. Haliç Kongre Merkezi birinci bölge toplantısı adı altında. Bizim yerel yönetimler başkanımız Abdülhamit Gül Beyefendi'nin, biliyorsunuz Genel Başkan Yardımcılarından kendisi. Onun başkanlığında yapıldı toplantı.